Yanımda Elwind var. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Ee, öncelikle birbirinizi yani takım olarak çok zorladığınız bir maçtı her şeyden önce. Fencer e, seni epey bir zorladı. <laughs> Neler söyleyeceksin?
Komik maçtı. Böyle bir maç olmasını beklemiyordum. Maçta falan da zaten kahkaha attık. Satan satanaydı. Baron'a ölmeler, miskomünikasyonlar, böyle takım içi anlaşamamalar.
Evet, evet. Baronu çaldırmalar.
Baron çaldırmalar. Bayağı komik oyundu o yüzden. Ee, bizim planımız sürekli botta Quinn'i kesmekti T F'le birlikte. Ya bir kere bile yapmadık. Sonra bir kere yapalım dedik. Üçümüz birden öldük falan. Çok garip bir oyundu. Anlamadım hiçbir şey yani.
<laughs> Planlar tutmadı diyorsun.
Aynen öyle.
Peki daha önce e, T T ile yaptığınız maçta yine galip gelmiştiniz. Aslında T T rövanşı alacak mı diye son ana kadar biz bekledik. E, yine e, o takım oyuncularının da güzel oynaması aslında bize bunu düşündürdü. Ama sonunda yine galip gelen siz oldunuz. Bununla ilgili neler söyleyeceksin?
Yani
Bayağı kafan karışmış. <laughs>
ne söyleyeceğim bilmiyorum. İşte kazandık yani. Ne güzel oldu.
Harika oldu. Peki bundan sonra e, T T'yi çünkü hep finallerde karşı karşıya geldiniz. Aslında bir derbi gibi diyebiliriz bu maç için. T T ve Dark Passage maçını. E, birazcık daha artık hafife almaya başlayacak mısınız T T'yi?
Ya zaten şey yapmıyorduk fazla, T T ile maçımız var aman tanrım ne yapacağız biz falan yapmıyorduk. Normal T T ile maçımız varmış, ha tamam oynayalım diye çalışıp öylesine gidip oynuyorduk. Ama bizim asıl rakiplerimiz Beşiktaş Supermassive ve kim? Heva.
Hı hı.
Biz daha çok bunlara fokuslanıyoruz.
Hı hı.
Diğer takımlar pek yani ekstra bir taktik plan falan yaptığımızı söyleyemeyeceğim.